Tommy parkta neşeyle zıplarken bir anda gizemli bir cadı belirip onu yakaladı. Eren, Tommy'nin kaybolduğunu fark ettiğinde kalbi hızla çarpmaya başladı. Cadı, Tommy'yi sihirli süpürgesiyle uzaklara götürüyordu. Eren hemen peşine düştü, parkın içinden ve renkli sokaklardan koşarak ilerledi. Tommy minik robotuyla birlikte süpürgenin içinde korkuyla ama umutla Eren'i bekliyordu. Eren bir köprüyü geçerken cadının izlerini fark etti. Parlak mor ışıklar yerleri işaretliyordu. Parkın dev peluş ağaçlarının arasından hızla süzülen Eren, cadıyı şaşırtacak bir plan yaptı. Bir balon demetiyle cadının dikkatini dağıttı ve Tommy'yi tutmayı başardı. Tommy, Eren'in kollarına atladı ve birlikte kahkahalarla kaçtılar. Cadı öfkeyle geri dönse de ikili artık güvenli bir şekilde parkın ışıklı alanına vardı. Güneş batarken Eren ve Tommy arkadaşlarının yanına döndü ve macerayı anlatarak günü bitirdi.